Öyle bir pasta yaptırmış ki. Birinci yıl kutlaması. Hayırlı uğurlu olsun.
Merhaba sevgili izleyicilerimiz, Okuntu Tv olarak bugün Zeynebin Kahvaltı Salonu'ndayız. Gerçekten harika lezzetli ürünleri, hijyenik, temiz, güvenilir, organik, herkese tavsiye ediyoruz. Biz yedik, tattık, siz de gelin tadın. Hakiki lezzeti burada bulacaksınız. Kayseri'nin en ünlü şefi de şu anda yanımızda, Sinan Şef. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun efendim, sağ olun. Allah razı olsun. Ya Zeynep Hanım davet etti. Teşekkür ediyorum. Davetine de katıldık. Ama o kadar harika ürünler sergilemiş ki. Çoğu da kendisinin el yapımı.
Evet,
Zeynep Hanım yaprak sarmadan belli zaten bak. Özel. Zeytini kendin hazırlıyorsun.
Aynen.
Reçelleri Zeynep Hanım kendisi yapıyor.
Evet.
Çok güzel börekleri var, katmerleri var.
Evet.
Bu Zeynep Hanım, bunu da sen yapıyorsun.
Evet, kuşburnu marmelatı.
Oo, marmelat kuşburnu.
Evet, kuşburnu marmelatı.
Yani inanır mısın? Kızı da benim yanımda. Kızı yetiştirmiş böyle Sinan Şef'ime git kahvaltıya destek ol diye kızımız da yanımızda çalışıyor sağ olsun.
Evet.
Çok seviyoruz kızımızı. İnan ben geldim böyle beklemiyordum. Harika bir yeri var. Güzel yan bahçesi var. İçeride salonu var.
Evet.
Kahvaltı çeşitleri. Ben şu an şoktayım. Hepsini yiyeceğiz Allah'ın izniyle.
<laughs>
Zeynep Hanım'ı tebrik ediyorum. Zaten ben Sinan Şef olarak bayan girişimcileri her zaman yanında oluyoruz. Her zaman destek veriyoruz. Bayan girişimciler başarılı oluyor. Ondan da çok mutlu oluyoruz. Bu arada kızımızı da yetiştiriyoruz. Yine geleceğimizin bir bayan girişimcisi olarak.
Aynen.
O da inşallah bir Sinan Şef kahvaltı salonu açacağız sonra da ileride.
İnşallah.
Gerçekten Son kelime.
İnşallah.
Son durak kahvaltıda. Çok mutluyuz, çok sevindim. Zeynep Hanım, tebrik ediyorum.
Ayaklarınıza sağlık.
Ellerine sağlık.
Afiyet.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sadece biz olduğumuz için değil, gerçekten gelen misafirlere itinayla hazırlayan Zeynep Hanım bu işinin arkasında.
Kesinlikle. Evet. Evet.
İşinin arkasında olmak kendine gelenlere güven vermektir.
Aynen.
Biz de tebrik ediyoruz.
Evet, teşekkür ederiz efendim.
Yani,
Okuntu TV'ye de teşekkür ediyoruz.
evet.
Biz size teşekkür ederiz efendim. Sizin var mı söyleyecekleriniz?
Öncelikle şefime çok teşekkür ediyorum. Övgülerinden ayrıca teşekkür ediyorum. Çok sağ olsun. Yani gerçekten kahvaltıda elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Her şeyi organik hazırlıyoruz.
Evet.
<laughs> Kızım da onunla beraber zaten. İnşallah o da geleceğin güzel bir şefi olacak. Allah izin verirse. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Birinci yılımızda bizi yalnız bırakmadığınız için herkese, gelen bütün herkese çok teşekkür ediyorum. Herkesin ayağına sağlık. Nice yıllara diliyorum inşallah.
Evet.
Kızından da iki kelime alalım.
Evet, buyurun. Sizden de alalım.
Burada annemden çok fazla şey öğrendim. Aynı zamanda Sinan Şef'in oraya gidince hani kendime daha farklı şeyler katmak istedim ve orada daha güzel şeyler kattığıma emin oldum. Ve hani iki tarafta da çalışmak çok güzel ve ileride ikisinin de birleşimiyle kendi yerimi açmamı düşünüyorum. O şekilde çok teşekkür ederim. Şimdi size de çok teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz.
Başarılar diliyorum sana.
İnşallah.
Teşekkürler.
Evet, teşekkür ederiz. Evet Ali Şefim, siz konuşmak ister misiniz?
Ama ben de söyleyeyim, her şey çok güzel. <laughs> Yaprak sarma mükemmel bir şey. Yani ben de komşum ama ben de bu kadar beklemiyordum gerçekten. Her şey çok güzel. Her şeyi kendi yapıyor.
Evet.
İleride başarılar dilerim. Hele kızımıza daha çok başarılar dilerim.
Amin.
O güler yüzlülüğüyle çok iyi bir şey.
İnşallah.
Herkese teşekkür ederim.
Evet, siz konuşmak ister misiniz?
Herkese de tavsiye ederim.
Ellerine sağlık. Yani severek yapılan işin karşılığı bu olmalı.
Evet.
Başarılar dileriz.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ ol.
Çok sağ olun.
Evet, devam ediyoruz röportajımıza. Efendim.
Ben ayrı bir çekim alayım mı?
Evet sevgili izleyicilerimiz, Sinan Şef'le, Ali Şef'le görüştük. Organik ürünleri, lezzetli bir kahvaltı tatmak isteyen Dünya Hastanesi acil giriş önünde Zeynep Kahvaltı Salonu'na herkesi bekliyoruz.